Merhaba, ben Alihan Olcar. NBA gündemini değerlendireceğiz. NBA Kupası finalinde Bucks Thunder'ı 97-81 yendi ve şampiyon oldu. Giannis 26 sayı, 19 rebound, 10 asistle oynadı. Maçın son düdüğüne kadar agresifliğini korudu. Hatta sonucun belli olduğu dakikalarda bile. Giannis'in oyununa dair önemli bir nokta. Hiç üçlük denemedi. Giannis NBA Kupası maçlarında 30.5 sayı, 10.2 rebound, 7.7 asist, 2.8 blok, 1.2 top çalma, %66.7 saha içi yüzdesiyle oynadı ve MVP oldu. Bucks'ın galibiyette öne çıkan istatistikleri 3 sayı yüzdesi ve asist farkı oldu. Sezona kötü başlamışlardı ama bu kupayla teselli buldular. Damian Lillard ile de ilk başarılarını elde etmiş oldular. Bucks koçu Darvin Ham geçen sezon Lakers'ın başında da bu kupayı kazanmıştı ve kupada yenilgisiz devam ediyor. 14-0. Geçen sezon Lakers forması giyen Taurean Prince de Milwaukee Bucks'ta ve Darvin Ham'le beraber NBA kupasında korkunç bir üstünlük kurmuş durumdalar. Golden State Dallas maçında toplam 48 3 sayı isabetiyle NBA rekoru kırıldı. Dallas'ın 143-133 kazandığı maçta Doncic 45 sayı, 11 rebound, 13 asistle oynadı. Klay Thompson da eski takımına karşı 7'si üçlük, 14'te 9 isabetle 29 sayıyla oynadı. Klay Thompson bu sezon 14 sayı ortalamayla oynuyor. Tüm maçlarını Warriors'a karşı oynasaydı muhtemelen All-Star olurdu. Golden State ile Brooklyn arasında bir takas gerçekleşti. Schroeder Warriors'a gitti. Brooklyn Nets de De'Anthony Melton'la beraber 3 adet ikinci tur draft hakkını aldı. NBA All-Star formatı değişti. Son yıllarda izlediğimiz ciddiyetsiz All-Star'lar yüzünden NBA yönetimi bir değişikliğe gitti. All-Star maçı ilk kez 4 takım ve 3 maçlık 2 yarı final ve finalden oluşan bir mini turnuvaya dönüştürüldü. Maçların galibi 40 sayıya ulaşan takım şeklinde olacak. All-Star seçilen 24 oyuncu 3 takıma ayrılacak. Bu takımları TNT ekibinden Shaquille O'Neal, Charles Barkley ve Kenny Smith oluşturacak. Yeni formatla ilgili ilk düşüncesini belirten Kevin Durant oldu ve formatı beğenmediğini açıkladı. Bence format değişikliği berbat. Doğu batıya geri dönmeliyiz. Çare olur mu bilmiyorum ama bir değişiklik yapmaları şarttı. Çünkü geçen sene izlediğim gibi bir All-Star bir daha görmek istemiyorum açıkçası. NBA yönetimine de kabahat bulmuyorum. Çünkü temelde oyuncuların oyunu ciddiye almaması ile ilgili bir sorun var. Geçen yılki NBA All-Star'la ilgili bir video yapmıştım. Ona yukarıdaki linkten bakabilirsiniz. Bu oyunu sevmeye başladığım günlerdeki NBA All-Star'ları özlüyorum.
Doğu yakasında Michael Jordan. İlk beşte Michael Jordan başlıyor.
All-Star oylaması da 19 Aralık Perşembe günü Türkiye saatiyle 18 itibariyle başlıyor. Oylama 21 Ocak günü sona erecek. Oyların 3 kat sayılacağı günler 21 Aralık, 25 Aralık, 3 Ocak, 10 Ocak, 17 Ocak ve 20 Ocak günleri. Bu günlerde Alperen'e desteğimizi gösterelim.
Bu sene All-Star olmasını istiyoruz Alperen'in. Sixers'ta Jared McCain sol dizinde menisküs yırtığı tespit edildi. Jared McCain süresiz olarak sahalardan uzak kalacak. Sixers'ın felaket sezonunda olumlu tek şey bu çaylak oyuncuydu. Yazık oldu. Embiid'in durumu ise bir hafta sonra tekrar değerlendirilecek. Sixers adına pek olumlu gitmiyor işler. Rockets koçu Udoka 2023 yazında James Harden'a neden Rockets'a gelme dediğini anlattı. O dönem genç oyuncularımızın gelişimi için bize hangi tür oyuncular lazım şeklinde düşünüyorduk. Tabii James'e çok büyük saygı duyuyorum ama ona sen kariyerinde kazanmak istediğin bir noktadasın. Bizse henüz o noktada değiliz dedim. Bunu sadece James'e değil, o yaz görüştüğümüz ve aramıza katılmak isteyen en az 5-6 veteran oyuncuya söyledim dedi. Harden kariyerinin hangi döneminde kazanmış onu da sorgulamak lazım. Şakayla karışık şu an Clippers'ta gerçekten iyi bir performans gösteriyor. Ama Clippers da tabii iddialı bir noktada değil aslında şu anda. Harden NBA tarihinin en iyi hücum oyuncularından biri olarak anılacak ama önemli anlarda hep sinen de bir figür aynı zamanda. Dyson Daniels eski takımı Pelicans için o organizasyon lanetli. Her yıl yeni bir sorun çıkıyor. Artık orada olmadığım için mutluyum. Orada 4 ya da 5 kez bileğimden sakatlık yaşadım. Suda falan mı bir problem var bilmiyorum artık. Hamstring sakatlıkları oluyor, diz sakatlıkları oluyor, beyin sarsılması gibi şeyler oluyor. Her türlü sakatlık orada yaşanıyor. Bu neden bilmiyorum. Belki yüksek mücadele seviyesindendir. İroni yapmış burada. Pelicans gerçekten çok zor günler geçiriyor. Ben sağlıklı kalmaları halinde Batı'da 5-6. sırada olabileceklerini düşünüyordum ama o kadar çok sakatlık yaşadılar ki şu an son sıralarda yer alıyorlar. Şifa diliyoruz kendilerine. Detroit'in Miami'ye 125-124 yendiği maçta Cade Cunningham 20 sayı, 11 rebound, 18 asistle oynadı. Kariyer asist rekorunu kırdı. Bu sene Cunningham 23.5 sayı, 7.5 rebound, 9.7 asist ortalamasıyla oynuyor. Asist liderliğinde üst sıralarda yer alıyor. Detroit geçtiğimiz yıllara göre çok daha izlemesi keyifli bir takım. Cunningham bunda baş aktör. Takas söylentileriyle gündem olan Jimmy Butler ise 35 sayıyla sezon rekorunu kırdı, 19 reboundla kariyer rekorunu kırdı, 10 asistle sezon rekoru ve 4 top çalmayla yine sezon rekoruna ortak oldu. Takas söylentileri belki de Jimmy'yi ateşlemek için, ne dersiniz? Sırada üzücü bir haber var. Bir dönem ülkemizde Darüşşafaka forması giyen Janis Timma hayatına son verdi. 5 katlı bir apartmanın girişinde Anna'yı arayın yazılı bir notla birlikte cansız bedeni bulundu. Notta adı geçen Anna, Timma'nın 2020 yılında evlendiği ve geçtiğimiz günlerde boşandığı Ukraynalı şarkıcı Anna Sedokova'ymış. Sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Gregg Popovich'ten bir haber var. Kasım ayının başında hafif bir felç geçiren Popovich son durumu hakkında son 6 hafta ben ve ailem için beklenmedikti.
Tedavime devam ederken bu dönemde gördüğüm destek için herkese teşekkür etmek istiyorum. Şimdilik ailemle birlikte sizlere her zaman minnettar olacağımı söylemekle yetineceğim. Spurs organizasyonuna, dostlarımıza ve aileme teşekkür ediyorum. Kimse beni tekrar basketbol sahasında görmek konusunda tedavimi devam ettiren sağlık görevlilerinden daha heyecanlı olamaz. Çok kısa sürede benim kolay yönetilebilen biri olmadığımı fark ettiler dedi. En kısa sürede sağlığına kavuşmasını diliyoruz Gregg Popovich'in. Cuma günü Minnesota Timberwolves New York Knicks 5.30'da S Sport'ta. Cumartesi günü 3.30'da Cleveland Cavaliers Milwaukee Bucks. Pazar 2'de Sacramento Kings Los Angeles Lakers ve 4.30'da Dallas Mavericks Los Angeles Clippers S Sport'ta olacak. Bunları izleyebilirsiniz. NBA'de gelişmeler oldukça size aktarmaya devam edeceğim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.